Evet Mesut.
Abi.
Harika bir balık. Harika bir balık. Çok iyi basıyor be.
Abi bu ne ya?
Valla.
İnşallah çıkartırız.
He?
İnşallah çıkartırız ama.
Çıkartırız, çıkartırız.
Aldı.
Çıkartırız.
Ecmel de aldı.
Haydi. Çok güzel.
Hadi be, kurtuldu be.
Yapma.
Tasmayı vurmuyorsun Ecmel.
Vurdum abi ya.
Çok güzel balık. Kara kafa olabilir mi? Biraz baştan yükseldi herhalde Mesut. Ondan küçük.
Evet evet.
Müthiş balık. Haydi.
Oha. Zorluyor mu o kadar?
Fena basıyor, fena. Aman abi, kamışa dikkat. Kamış performansı. Neydi kamışımız?
Çıkartırız.
Çıkartırız, rahat ol. Sakin abi, sakin. O da yorulsun. Hep sen yorulma, o da yorulsun. O da yorulsun. Ne diyordun Mesut ona? Ambarladın mı?
Direkt ağzına sapladım.
<laughs> Supplement. Evet. Beyler, müthiş bir balık hakikaten.
Hayalim gerçek olacak mı acaba bugün be Mahmut abi?
Olabilir. Hörgüçlü olabilir bu. Ecmel.
Hı, geldim.
Şu video işini yapıyorsun yalnız. <laughs>
Ben de onu yapıyorum zaten.
Abi aşağıda balık var.
Ecmel tak yemini indirem.
Çok balık var aşağıda yalnız ha.
Yalnız ne dedim? Ecmel.
Alamadım, kaçırdım.
Ama nokta. Aşağıda balık var.
Acele etme abi, alırız.
Ecmel kepçeye
Ha, biraz yoruldun.
Alacağım.
Yoruldu değil mi biraz?
biraz daha uysallaştı.
O zaman Mahmut abi çekiyor zaten.
Bir 10-12 kilosu var gibi duruyor değil mi?
Abi 10 kilonun üzerinde de tahmin ediyorum.
Evet.
Ecmel kepçeyi çek şimdi. Ya dolaşır mı dolaşır.
Çok güzel.
İlk aldığında ufak bir şey gibi geldi bana.
Yükseldi o biraz.
Evet.
Yükseldi. Ben de öyle gördüm. Ama aşağıda daha balık var arkadaşlar. Ava devam.
Kepçeyi çek.
Epey kolayladın mı?
Geldi geldi. Gel.
Tamam. Sakin. Harika bir balık. Harika bir balık. Sakin. Beyler 12-13 kilo.
Abi 10 kilonun üzerinde.
12-13 kilo.
10 kilonun üzerinde.
Harika bir balık. Harika bir balık.
<laughs>
Harika bir balık.
10 kilonun üzerinde be.
Harika bir balık.
Bu ne be ya?
Harika bir balık. Sakin.
Uhu.
Sakin.
Abi.
Sakin arkadaşlar.
Tamam, böyle kurtuldu.
Bak nereden yakalanmış.
Eyvah eyvah, şansa bak.
Abi.
Evet.
Hayalimiz gerçek oldu, erkeği yakaladık be.
İşte bu be. İşte bu. Bravo.
Bravo Mesut abi.
Bravo.
Ecmel. Dur kardeşim. Abi.
Fotoğraf çekecektim seni.
Dur çekeceğim şu montunu çıkar.
Tebrikler arkadaşlar. Ecmel.
Süper bir gün, süper.
Haydi. Yalnız var ya baba gitti ya.
Mahmut abi birazcık zorlanıyorsun gibi geldi bana ya.
İyi basıyor.
Boşluk verme, boşluk verme.
Vallahi iyi basıyor ha.
Ah be Ecmel'im ya. Vallahi bak bir tane çıkarmanı istiyorum ya. Ecmel bekleyelim biraz da merak, bir dinlensin.
Güzel tasma.
He?
Güzel tasma.
Ecmel'im burada mı? Ne oldu be? Bir alayım mı?
Yok be.
Ha. Ecmel şunu da devam eder misin be? Ben şey yapayım. Kepçe geçeyim.
Mahmut San.
İyi basıyor.
Evet, farkındayız.
Basıyor. Kumandası bana engel oluyor biraz. Ama olsun. Yok yok, sıkıntı yok artık. Gel, gel.
Bu zaman ne balık çocuk. Adam aşağısı nasıl balık kesiyor biliyor musun Mahmut abi?
Hazır mı?
Kıyamet, kıyamet.
Abi taksana sen benim şeyi.
Necmi nerede?
İçinde bak, iğneler suyun içinde. Livarın içinde.
Bir saniye geleceğim.
Ha? Evet Mahmut abi. Az kaldı.
Güzel balık.
Mahmut abi az kaldı. Zorlu galiba. Galiba zorlu.
Anlamışız be. Anlamışız.
Abi yaklaştı sanki.
Geliyor.
Tekne altına gitti.
Ait olduğu yere gelir o. Rahat ol. 7-8 kiloluk tahmini.
Anam.
Oo.
Sakin, sakin, sakin.
Şahane bir sinarit. Şahane bir sinarit. Bravo.
İşte bu be!
Çak.
Vallahi bak.
Şahane bir balık.
Yok artık.
Şahane bir balık.
Ama bence biraz abarttınız siz. Bence biraz olayı abarttınız.
Şahane bir balık. Alttakini de.
Mahmut abi. Çok iyi değil mi?
Çok iyi. Çok iyi. Ama bir şey söyleyeyim mi? Son 30 metre sinarit olduğunu biraz anladım. Biraz boşladı. <laughs> Rahatladı yani.
İşte canavar. Aman aman, sakin sakin sakin.
Tamam Necmi.
Çok iyi.
Kapatıyorum arkadaşlar. Evet Mesut Çınar. Aman tanrım.
Evet.
Bekleyen dermiş muradına ermiş derler.
Evet abiciğim. Güzel balık aldık.
Çok iyi abi.
Güzel mücadele edeceğiz. Sinarit diye tahmin ediyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Sanırım F-Custom.
F-Custom efsane.
<laughs> Evet.
F-Custom.
F-Custom'ı yeni aldık ama
Beklentilerin çok üstünde.
yeni aldık. İki av geçirdi. Çok büyük balık denk gelmedi ama bu avda bir şeyler olacak. Şimdi bakalım gelen balığı göreceğiz.
Valla tahmin ediyorum 10 kilo civarı bir sinarit diye tahmin ediyorum.
Ciddi misin sen?
Şey serbest mi? Kepçe serbest mi, bağlı mı?
Bağlama kurtulur.
İyi direndi be.
Evet arkadaşlar, sen bana haber ver abi şeye gelince. Balığı görüntüleyeyim. Sen bu sporu yapıyorsun be Mesut Çınar be. Özelliğin bu senin sanırım. Evet arkadaşlar, 100 metre civarı, 97 metre burası ve çok kolay değil bu iş. Balık da biraz iri olunca işler değişiyor tabii.
Evet.
Evet. Balığımız
Trança.
burada. Tamam, sakin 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 sakin. Evet arkadaşlar.
Oh.
Bravo!
<laughs>
Bravo! Çok güzel balık. Çok
Mesut abi.
Ha.
Yapıyorsun bu sporu be. Çok güzel balık arkadaşlar. Kilo tahmini alalım. Kilo tahmini alalım Mesut Başkan.
Allah hocam.
Abi ben sana söyleyeyim. Benim tahminim söyleyeyim.
7.
Evet, 6,5-7 kilo.
Evet. 7 kilo civarında güzel
6'sı kesin var, 7 civarı diye tahmin ediyorum abi.
bir trança.
Baba şöyle bir yakından.
Tebrikler Mesut.
Eyvallah abi.
Şöyle bir şöyle bir bana bak, şöyle bir fotoğraf da alayım ben şuradan. Süper, bir dakika.
Yordu biraz galiba seni.
Biraz biraz.
Yordu.
Biraz biraz. Evet.
Aldım fotoğraf.
Evet, şimdi kapatmam lazım. Suya iade edeceğiz. Görüşmek üzere.
Şu gözlüğümü bir takabilir miyim?
Abi takamayacağız, bırak kalsın.
Kalsın arkadaş. Oo. Biraz kalamayı açayım ya.
Açma açma açma. Kalaması ayarı
Yok, biraz sıkmıştım.
Mahmut abi bu mera verimli ya.
Çok
Buralar.
Kesinlikle.
Ne diyoruz her zaman? Daha uzaklara, daha derinlere.
daha derinlere. Yüksel'le bağlan hayata.
Ecmel var mı vuruş?
Yalnız balık Mahmut abiye geldiğinde takımlar yakın. Sübyenin gerginliğini hissettim yani.
Livarın kapağını kapatıversin Ecmel be. Su atlamasın şey.
Bunun kapağını ben kapatayım da şey yapalım ya. Su birazdan. Ya arkadaş çalışmıyor şu.
Mahmut abi nasıl makine? Rahat değil mi?
Çok rahat. Kolum ağrıdığı için sıkıyorum yüzümü. Yoksa
Edilgen balığı
Yeni F-Custom 1500 Game Type mış. Evet, trança.
güzel mi?
Güzel.
aynı boy.
Mahmut abi kepçeyi kaldır.
Da şey vardı.
Bir balığın boyunu görelim Mahmut Bey.
Hemen ağzındayken mi?
Yok hemen
Arkadaşlar kilo tahmini.
Şöyle canlı canlı.
Mahmut San kilo tahmini.
3,5-4.
Evet. 3,5 kilo civarında, 3,5.
Güzel bir trança. Çok güzel. Hatırlamıyorum.
Ya bu senin için balıkçı diyorlardı, ben tam inanmıyordum ama var, aslı var.
Var mı?
Var.
4 kilosu var mı?
Ya aşağı yukarı 3-4 kiloluk balık. Çok iri balık değil.
Arkadaş ustalığını konuşturdu. Bot giderken <laughs> balığı aldı. Bu da ayrı bir meziyet. Bir dakika Mahmut abi dedi ve güm. Ağzında herhalde.
Bravo Mesut.
Kaptanımız,
Supplement mi oldu yine?
Supplement, yine supplement.
merak ediyorum yani hani sabahtan beri
Ufak balık, çok büyük balık değil.
Ama güzel yazdı bak.
3-4 kilo ufak balık bak.
Yok yok 3-4. 1,5-2 kilo.
O kadar diyorsun.
Tabii tabii.
Akşam yemeği yani.
Evet.
Balığımız geldi. Evet. Kepçeye gerek kalmadan.
Sino. Sino Show devam ediyor.
Sinocan. Sinocan. Evet arkadaşlar, ben sana söyleyeyim 2 kilo civarı.
Evet. Penseyi alayım.
2-2,5.
Pense burada.
2-2,5 kilo civarı. O yerdeki F-Custom mı?
Ah özür, çok özür, çok özür.
O yerdeki F-Custom mı?
Çok.
Evet, evet. Ben sana bir şey söyleyeyim. Bütün düğümleri çözen adam şurada. Bak.
O gizli kahraman o.
Bir bakar mısın kameraya? Canım. Aha, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Biz sizlerle gurur duyuyoruz. <laughs>
Neydi?
Gizli kahraman.
Atasözü neydi senin atasözü?
Çizmedin ki kesesin.
Kesesin. Evet. Tamam. Sor.
Turkcell'le bağlan hayata.
Turkcell'le bağlan hayat.
Bağlan Turkcell'le hayata.
Peki, peki. Görüşürüz. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sağlam kızarmışsınız, haberiniz olsun. Şimdilik bir dahaki balıkta bir 5-10 dakika sonra görüşürüz.
Ecmel ne diyorsun bugün için?
Şöyle söyleyeyim. Dün harika bir gündü. Gerçekten çok hatırı sayılı balıklar aldık. Bugün biraz daha düşük. Modumuz da biraz düşük. Yorgunuz.
Evet.
Var yine. Tabii ki var. Ama tekrar bakacağız.
Mahmut abi.
Aramaya devam abi.
Yap.
Mahmut abi çok güzel balıklar yazdırdı 2 günden beri.
Hazine burada.
Evet.
İndirin balığı alacaksınız dedi. Hepsine de balık aldık.
Yes.
Siz ne yaptınız?
Biz balıkları tuttuk. Biz balıkları tuttuk abi.
Kim?
Son
Evet, canlı yemlerimizle.
anda düzeldi.
Şey.